Evet arkadaşlar, bugün sizlerle e, şey oynayacak. Neydi onun adı? E, oyunun adını unuttum. E, Cinayet Partisi işte. Bugün sizlerle Cinayet Partisi oynayacağız. Şimdi hemen tura başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar uzun süredir video atamamamın sebebi hastalandım. Ben hastalandıktan sonra üstüne babaannem hastalandı. O yüzden hiç video atamadım. O yüzden uzun zaman boyunca video gelememişti. Bakalım ne olacağız. Dedektif. Birazcık aşağı ineyim. Ben bu partici partici. Ana. Lan katil geliyor. Katil geliyor. Hoppa. Ben de korkudan buraya girdim ya. Hemen saat çalışması. Bu da bir dakika. Ne oldu ya? Oyun mu bug'a girdi? Ben mi bug'a girdim? Anlamadım ki. Ana. Aa, lan. Türkiye yazdım. Bakalım bayrağımız. Gönder, gönder. Hackleme de çok iyiyimdir. Tabii saklanabilecek bir yer bulursam. Bir dakika, burada katil var, kaç. Oğlum sesler çok yakında. Aa. Oğlum ben onu görmedim. Nasıl gizlenmiş o oraya? Kör mü oldum anlamadım ki. Laboratuvar. Ee, tam ben obiye gireceğim. <coughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi hala böyle böyle öksürüyorum. Bir de arkadaşlar şu anda on beş saatindeyiz. Tüm ödevlerim bitti. Bir de ben bilgisayarıma gireceğim için bilgisayarımda çalışıyorum. O yüzden hiç atamıyorum. Bir de arkadaşlar bizim sınıftaki bir tane kız da girecekti. En son Özlem e, bizim okulda bir tane birisi, bir tane öğretmen vardı işte, rehber öğretmen. O bize sınavı onun sayesinde girebiliyorduk. Zaten öğretmenimiz ona vermişti. O işte oradan oraya bir yerlere göndermiş işte. Öyle biz giriyoruz. Aha tam neyse. Biz öyle giriyoruz.
Özlem öğretmen sınıfımıza girmişti şöyle on beş tatili iki gün kala, bir gün kala yok. E, bir gün kala girmişti evet. E, o gün işte öyle oldu. Ben dedim ki Özlem öğretmenim şey yap, bize şeyi anlatmıştı. E, bağımlılığı anlatmıştı bize. İşte bağımlılığı anlatıyordu. Tamam neyse işte bağımlılığı anlatıyordu. Ben ona ondan bahset, bundan bahsetmiştim. Hemen kız diyor ki ya niye söylüyorsun, hiç kimse öğrenmesin demişti. Ben de dedim ki hiçbir şey olmaz. Bir dakika şuraya geri kuracağım bunu. İşte ben de size söylüyorum. Ana nasıl lan? Lan benim elimde silah bile yoktu. What the... Nasıl bir şey lan bu? Parti şatosu. Tamam şatosu işte. Neyse arkadaşlar işte oynuyorum biz direkt ya. Bakalım kim kazanacak kim kazanmayacak. Ama o beni nasıl öyle vurdu ki, galiba benim birisini öldürdüğümü görmüş. Ama arkadan mı vurdu, üstten mi vurdu, hiçbir şey anlamadım ki ben ya. Çok değişik öldürdü. Ya. Neyse ben de galiba. Bakalım ne olacağız? Üf. Oğlum siz buraya oynamaya mı geldiniz? Zıplamaya mı geldiniz? Aa, ananı. Bir dakika. Gelme abla. Ana ben yanlış kişiyi öldürdüm yanlışlıkla. <laughs> Çünkü bana çok sinirleniyordur. Şu üstte katilin teki. Onu biliyorum. Oha. Atamaz ki. Atamaz. Atması neydi? Ama ben vurdum ya. Ben dokundum ama ya. Hile oluyor. Harbiden çok hile oluyor. Neyse artık bakalım. Şu yenerse olacak. Yenemezse de valla. En son ben daha dün bir girmiştim oyuna. beş dakikalık molada sadece. İşte girmiştim. Şerif kötü oynadı diye Şerif'e küfür etmiştim. Adamın adını hatırlıyorum ama söylemek istemiyorum. Şimdi takipçimi çıkarsa <laughs> dinleniyor zor olur. He.
Bu arada arkadaş, arkadaşlar Kandil gecesinde de video çekemedim. Yeni yılda da video çekemedim. Hepsine de hastalıkla mı gidelim dedik. Evet, hastalıkla gidelim. Atla yes. Helal lan. Bari gideyim de oyumu kullanayım. Heh. <laughs> Benim böyle bakımım var. Ne oldu? Ya üf ya. Oğlum bir dakika, ben şundan tırsım. Aa, bu bana geliyor. Katil misin lan sen? Ana lan, katil zannettiğimiz kişi. En sevmediğim kişi çıktı. Lan vurma beni. Hayır, beni böyle yapamazsınız ki. İzin vermem. Bir dakika, bir dakika, gel şuraya. Yes be. İlk defa şerif olarak birisini öldürdüm. Yes, yes, yes. Pındının tınındını. <clears throat> Ha, şuraya da girersek. Yeah. Şimdi yes diyeceğim. Lan ne oluyor, ne oluyor ya? Şöyle yazayım da ben neyse. Yes. Yazdık, evet. Bu sefer zıplayacak mıyım? Yoksa şey mi yapacağım? Evet. Bakalım hadi bakalım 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 bakalım. Öldürücü olayım Allah rızası için. Ama bir şeyle geçti ya. Hayır yapma. Çok gıcık oldum. Oğlum daha şimdi daha yeni başladık. İki kişi öldürmüşler. Saldır saldır saldır. Saldırı düzenle. Ya niye vuruyorsun? Ne benim? Benim suçum ne? Ay! Ben daha yapamadım ama. Hile var. Katil köşkü mü? Katil köşkü. Ben yes. Ay hilekar. Benim çalmış ben. Önceden yes dedim ya. Ay Kim ah yazıyor? Üçlü küfür mü ediyor oğlum, anlamıyorum ki. Hayır, benim İngilizce'de bildiğim güzel bir küfür vardı da onu, onun anlamını öğrenince <laughs> zor olmuştum. Öldürücü, öldürücü, öldürücü. Öldürücüyü öldüren kişiyim artık. Ben şimdi buradan bir insanları öldürenleri nereden izleyebilirim? What the? Lan daha yeni başladık. What? Eee, oyundan çıkmış galiba. Oyundan çıkınca yes yazacağım şimdi gıcıklığına. Evet, şimdi gıcıklık olsun diye. Oğlum adam oyundan çıktı diye bana ne güzel. Arkadaşım yok mu? İşte arkadaşlar arkadaşsız olduğumun kanıtı. Okulda benimle hiç kimse oynamıyor ki. Annemle aynı okulda olduğum için annemin yanına gidiyorum. Çay içiyorum, kahve içiyorum. Ama arkadaşlar en son sınıfta kızlar beni kovalıyordu. Benden kaçıyordum. Tabii beni yakalayamıyorlardı. Şey oldu işte. E, bir tane abi geldi. Ayağıma bastı. Abi ne yapıyorsun dedim. Geldiler şöyle bir de dördüncü sınıflar. Ben daha üçüncü sınıfım. Yani korkarım böyle şeylerden. Sen benim anama niye küfür, küfür ediyorsun dediler. Ben dedim ki abi öyle bir şey yok dedim. Adamlar hala anlamıyorlar. Neyse artık işte öyle oldu. E, git, benim annem bu okulda dedim, senin anneni şey yaparız e, işte S İ K dediler. Gittim anneme söyledim. Annem bunları yaptı işte. Üf, üf, var ya. Hayır benim, benim hala içim sızlıyor bu arada. Korkuyorum hala. İçim sızlıyor. Küçük bir ağlama yaptım orada ama adamlar yani ite ite kafamı duvara çarptılar. Kafa, bir taraftan kafam kanıyor küçük bir şekilde. Yok küçük değil. Bir taraftan kafam kanıyor. Bir taraftan öyle oluyor, böyle oluyor derken işte. Hayır yanlış yere verdim ben. Öldürücü olayım, öldürücü olayım ya. Lan üç turdur üst üste şerif mi oluyorum ben? Ana! Ya var ya biliyordum işlerinizden birinin olduğunu harbiden ya. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Sizi çok seviyorum ve bizim haberimiz şu anda yüz bir değil mi? A yüz bir harca harca bitmez.